Ebelik güzel bir meslek. Özverili bir meslek. E, hakikaten e, kıymetli bir meslek. Çünkü işin içinde bir annenin bebeğine e, ilk görüşme anına tanıklık ediyorsun. Bu, bu mucize aslında. Ve ben her doğumda bu mucizeye tekrardan, tekrardan, tekrardan tanık oluyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Hiçbir zaman bu mesleği niye yaptım demedim. Bir daha dünyaya gelsem gerçekten bunu kesinlikle içten gelerek söylüyorum, yine ebe olurdum. Ben ebelik mesleğini çok seviyorum. Ben yetmiş sekiz mezunuyum. yetmiş sekiz yılından bu yana, yani bizim zamanımızdaki tabii sağlık okulları vardı ve biz on dört yaşında mezun olanlardanız. on dört yaşından bu yana bu mesleği icra ediyorum. Arada küçük ufak tefek böyle sağlık sorunlarımla ilgili bir uzaklaşma durumum oldu ama hep işin içindeydim. Hiçbir zaman böyle elim ebelikten uzaklaşmadım. iki bin dörtten bu yana da Çınarlı Hastanesi'ndeyim. Yani yaklaşık on sekiz yıldır. Burası çok farklı bir hastane. Yani butik hastane gibi çok herkes birbiriyle dosttur, arkadaştır. Biraz daha aile işi gibi bakıyoruz biz buradaki hastalara da öyle, hasta olarak değil de yani onlar gebe zaten, hasta değil. Ben yeni mezun arkadaşlarımıza falan hep bunu söylüyorum. Lütfen diyorum, biraz pandemide bundan uzaklaştık ama insanlara dokunun. Onlar hasta değil, onlar gebe, yani anne adayı. Oradaki ufacık bir duygu geçişini onlar hissederler. Onlar da bebeklerini hissettirirler. Ve bir mutlu ortamda doğum yapmak başka, bir de böyle metazori, yani didaktik bir şekilde doğum olsun istemiyorum ben. Benim kendi düşüncem böyle. Mutlaka hastaya dokunun, gebeye dokunun, bebeğe dokunun. Bunlar dokunmayla yapılacak işler, şefkatle yapılacak işler zaten. O yüzden ben ebelik mesleğini çok üstün görüyorum, çok kıymetli görüyorum ve hakikaten hep mucizeye tanık oluyoruz. Dilerim nice uzun yıllar daha mucizeye tanık oluruz.
Ebelik kutsaldır.